Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Dernekler Kanunu uyarınca ve Dernekler Yönetmeliği uyarınca çekmeye başladığımız videolardan birisiyle daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu derneklerin yurt dışından yardım alıp alamayacağı, alacaksa bununla ilgili usul ve esaslarla ilgilidir. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz araştırmaların sonucu düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Dernekler yurt dışından yardım alabilir mi? Dernekler ile Dernekler Kanunu'nun 5. maddesi kapsamında faaliyet izni verilen yabancı dernekler, yabancı vakıflar ve kar amacı gütmeyen kuruluşlar, Mülki İdare Amirliğine önceden bildirimde bulunmak şartıyla yurt dışındaki kişi, kurum ve kuruluşlardan ayni ve nakdi yardım alabilirler. Nakdi yardımların bankalar aracılığıyla alınması ve kullanılmadan önce bildirim şartının yerine getirilmesi zorunludur. Yabancı dernekler ile yabancı vakıfların ve kar amacı gütmeyen kuruluşların şube ve temsilciliklerinin genel merkezinden aldığı paralar da aynı usulle bildirime tabidir. Yurt dışına yapılacak yardımlar ise yardım yapılmadan önce dernekler tarafından Mülki İdare Amirliğine bildirilir. Yabancı dernekler ile yabancı vakıfların ve kar amacı gütmeyen kuruluşların şube ve temsilciliklerinin genel merkezine ve yurt dışına gönderdiği para ve yardımlar da aynı usulle bildirime tabidir. Bu bildirimler Dernekler Bilgi Sistemi üzerinden Dışişleri Bakanlığı ile paylaşılır. Ancak afet veya acil durumlarda bu bildirim, afet veya acil durumun gerçekleştiği tarihten itibaren 30 gün içinde yapılabilir. Belirli bir proje kapsamında farklı tarihlerde yapılan yardımlara ilişkin yurt dışı bildirimi tek seferde de yapılabilir. Yurt dışına yapılacak 100 bin Türk lirasını veya 10 bin avro veya eşiti dövizi aşan nakdi yardımların bankalar ve diğer finans kuruluşları veya Posta ve Telgraf Teşkilatı Anonim Şirketi aracılığıyla yapılması esastır. Ancak finansal erişimin güç olduğu ülkelere yapılacak yardımlar finans kuruluşları kullanılmaksızın ilgili mevzuata göre nakit veya beyan formu ile gümrük idaresine beyan edilmek suretiyle yapılabilir. Gümrükte beyan edilme suretiyle yurt dışına para çıkışı yapılan durumlarda ilgili beyan veriliş tarihinden itibaren en geç 30 gün içinde dernek tarafından Mülki İdare Amirliğine bildirilir.
Yardım gerçekleştirildikten sonra faaliyet sonuç bildirimi 90 gün içinde Mülki İdare Amirliğine verilir. Bu bildirime yapılan yardımların gerçekleştiğine ilişkin form ve görsel materyaller ve benzeri kanıtlayıcı belgeler de eklenir. Dördüncü fıkrada belirtilen Türk lirası cinsinden parasal tutarlar her yıl bir önceki yıla ilişkin olarak 213 sayılı vergi usul kanunu uyarınca tespit ve ilan edilen yeniden değerleme oranında takvim yılı başından geçerli olmak üzere artırılarak uygulanır. Ancak güncellemede bir Türk lirasının altındaki tutarlar dikkate alınmaz. Bildirimin şekli, yurt dışından yardım alacak olan dernekler ile kanunun 5. maddesi kapsamında faaliyet izni verilen yabancı dernekler ile yabancı vakıflar ve kar amacı gütmeyen kuruluşlar, yönetmelik ek 4A'da belirtilen yurt dışından yardım alma bildirimini doldurup Mülki İdare Amirliğine bildirimde bulunurlar. Yurt dışına yardım yapacak dernekler ve kanunun 5. maddesi kapsamında faaliyet izni verilen yabancı dernekler ile yabancı vakıflar ve kar amacı gütmeyen kuruluşlar yardım yapılmadan önce yönetmelik ek 4B'de belirtilen yurt dışına yapılacak yardım bildirimini, yardım gerçekleştirildikten sonra ise ek 4C'de belirtilen yurt dışına yapılan yardım faaliyet sonuç bildirimini merkezin bulunduğu sivil toplumla ilişkiler birimine verirler. Değerli Denetim TV izleyicileri, Dernekler Kanunu uyarınca çekmeye başladığımız video serisinde bu seferki konumuz derneklerin yurt dışından alacağı ayni ve nakdi yardımlara ilişkin usul ve esasların neler olduğuna ilişkindi. Keza yurt dışına Türkiye'deki derneklerin yardımda bulunması halinde uyacakları usul ve esaslar da videomuzun konusunu teşkil etmekteydi. Değerli Denetim TV izleyicileri, bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.